Evet kıymetli dostlar, denenmiş harika akışkan çikolatalı sufle tarifini bu hafta sizlere sunmaya çalışacağım. Eminim ki bu tarifin üzerine tarif yok kıymetli dostlar. Yani sufle olarak bundan daha güzel yapılabileceğini düşünmüyorum ki bu tarifi sizlere sundum. Malzemeleri ekrana yazdım. Buradan not edip malzemeleri temin ettikten sonra video izleyip siz de evinizde yapabilirsiniz kıymetli dostlar. Evet, laf fazla uzatmadan dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle şöyle her zamanki gibi derin bir kap alıyoruz. Mümkünse siz plastik bir kap alın çünkü birazdan çırpıcıyı kullanacağız. Cam da pek hoş olmuyor. Evet, şimdi iki yumurtayı koyduk ve iyice beyazlayana kadar çırpmamız gerekiyor. Uzun süre çırpmamız önemli. İyice köpürüp kabarması lazım. Yaklaşık iki iki buçuk dakika sonra istediğimiz kıvamı alan yumurtaların üzerine gördüğünüz gibi standart ölçülerde bir çay bardağı kadar şeker koyduk ve tekrar karıştırıyoruz. Şimdi sırayla içerisine sütümüzü ve sıvı yağımızı koyduk. Bunların da ölçüleri arkadaşlar birer çay bardağı. Evinizdeki bildiğiniz standart çay bardakları yeterli olur arkadaşlar. Tekrar bir karıştıralım. Değerli dostlar, sizin de tavsiye ettiğiniz, yapmamı istediğiniz eğer tarifler varsa mutlaka yorum kısmına yazın. Bunlar benim için önemli. Sizin için seve seve yapar, yayınlarım. Tabii sizin kadar güzel yapar mıyım bilmiyorum. Şimdi unun içerisine gördüğünüz gibi kakaoyu ve kabartma tozunu da ekledik. Sıvıları ayrı, katıları ayrı karıştırıyoruz. Böylelikle daha homojen bir dağılım sağladık. Şimdi hazırladığımız bu karışımı buluşturmadan önce küçük bir temizlik yaptık ve evet, şimdi sıra bir araya getirmede. Makinamızı çalıştırmadan önce şöyle bir karıştıralım ki ortalığı toz duman kaplamasın. Evet, güzelce bunu da karıştıralım. Şimdi arkadaşlar şöyle fincanlara veyahut sufle kaplarınız varsa tabii o da olur. Yarısına kadar dolduracağız. Çünkü kabartma tozu da var içerisinde. Kabarıp taşmasın diye kullandığımız kapları, fincanları yarıya kadar dolduracağız. Bu arada arkadaşlar bu tarifin bir ilginç noktası da var. Birazdan gerçi göreceksiniz ama biz bunu fırına falan atmayacağız. O yüzden yani pişirme sırasında bu kaplarımız kırılır mı çatlar mı diye bir endişeniz olmasın. Bunları tencerede pişireceğiz arkadaşlar. Evet. Şöyle çikolatalarımızı, bitter çikolatalarımızı alıp her birinin içerisine bir ya da iki tane böyle parça koyup Üzerlerini tekrar kenarda duran harcımızla kapatacağız. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz, abone olursanız yeni tariflerimden faydalanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki her cumartesi günü saat yirmi kırk beşte sizler için seçtiğim özel bir tarifi sunmaya çalışıyorum. Şimdi derin bir tencere içerisine gördüğünüz gibi hazırladığımız fincanlardaki suflelerimizi yerleştiriyoruz. Hemen hemen içerisindeki harçla eşit seviyede su oldu dışında. Evet, şimdi bunları ocağımızın üzerine götürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kaynadığında arkadaşlar dört dakika kadar şöyle kapağı açık kaynatacağız. dört dakikadan sonra da şöyle bakın yarım ateşle kısık ateşin tam ortasına ocağımızı ayarlayıp, bu önemli arkadaşlar, yarımla kısık ateş arasına ayarlıyoruz. Bakın ben isterseniz bir de yazayım. Burası çok önemli çünkü. İlk dört dakika kapak açık yüksek ateşte, son altı dakika düşük ateşte kapak kapalı olacak. Evet. Üzerine şöyle kapağı kapatmadan önce bir bez ile e, kapatalım ki buharlaşmasını engelleyelim. Tabi bezi de şöyle kaldıralım. Yangın mangın çıkmasın. Allah muhafaza. Bir sufle yapacak diğer derken evimizi yakmayalım yani. Evet. Şöyle kapattık. Bu arada bir selam verelim size. Evet. Belirttiğim süre dolmasına bir dakika kala açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvam bu. Eğer kekin biraz daha kalın olmasını istiyorsanız, bakın içi çok akışkan şu anda. Dışındaki şu kısmın biraz daha böyle kekin kalınlaşmasını istiyorsanız bir iki dakika daha bırakır, bırakabilirsiniz. Ben altı dakika demiştim. Şu anda altı dakika döndü ama az önce gördüğünüz görüntü yaklaşık beşinci dakikada falandı. Netice itibariyle arkadaşlar verdiğim süre ve ısı değerlerinde yaptığınızda karşınıza çıkan manzara tam olarak bu. Üzerine de süsleyebilirsiniz. Hayal gücünüze kalmış. Ben birazcık pudra şekeri üzerine şöyle bıraktım. Değerli dostlar, aşağıdaki beğen butonuna basmanız önemli. Beğendiyseniz de bir zahmet bir yorum yapın da ne düşündüğünüzü ben de öğreneyim. Görüyorsunuz gerçekten oldukça akışkan. Dışındaki kek kısmı da mükemmel. İddia ediyorum bundan güzel sufle yok arkadaşlar. Araştırın, bütün tariflere bakın. Bundan güzelini bulabileceğinizi sanmıyorum. Kıymetli dostlar, benden bugünlük, bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.